Merhaba arkadaşlar, Cuphead oynuyoruz. Şu an burada başlattım bu arada. Şu iki kurbağaya geleceğiz. Haksızlık olan ilk karşıya bir. Hadi bakalım yenecek miyiz?
This match will get red hot.
Biraz gazeteciye benziyorlar ama boksçu. Sivrisinek atıyor. Hem de yanan sivrisinek. Atamadın. Hadi. Hadi bakalım. Atamadın. Hadi. Hadi. Oy. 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 Zaten ölecektim.
A great slam and then some.
İlk önce senden başlayabilir miyiz kurbağacık? Kurbağacık dedim ama tekrar şu zayıflar başladı. Aç başladı. Yanı kaybediyor. Ben yapar mıyım? Uy. Haydi bakayım siz bittiniz. Dur, hemen şunları alayım. Hadi. Bu arada bu, bu bittikten sonra diğer bölümler her yer geliyor. Uy. Olmadı mı? Olmadı mı? Hadi olmadı. Heh, yuvarlanıyor. Camı kırdı, camı camı. Bir de canım kırıyor. Pervaneye dönüştü burada. O ne? Ay mı ne? Ayıya benziyor yani. Yapmaya denedim olmadı. Makineye dönüşüyor. Oyuncak makinesine daha başka. Ana kurbağa. Neden kurbağa çıktı? Çünkü hoplayıp zıpladığımız için. Bu arada bir şey öğrendim. Bunu öğrendim. Siz de yapabilirsiniz. Böyle biraz yaklaştıklarında böyle oluyor. Böyle yapabiliyoruz. Ben tekrar kurbağa. Cuphead misin? Cuphead. Evet, Cuphead. Mesela böyle. Görmüyor musun? Bu arada bu para aç. Ya ben ben de diyorum ki para almam, para alıp ona vermek istiyorum. O bize para atıyor. Ben zengin oldu. Zengin zengin. Bozuldu. Bozuldu. Bana ateş edemiyor. Bakalım. Peki şimdi A artı alamayacağım. A eksi alab alabilir miyim bilmiyorum. Ama zamanlamada iyi değilim. Size söyleyeyim. A eksi. Haydi bakayım. Tekrar tekrardan altın aldım. Sonraki videoda görüşmek üzere.